Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balıklar için Mayıs ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım Mayıs ayında siz sevgili balık burçları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Tarot kartlarına geçmeden önce Mayıs ayına niyeten bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Kartlarımızın siz sevgili balıklar için mesajı ne? Evet sevgili balıklar, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer sen de devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi. Hepsine niyet ediyoruz arkadaşlar. Şu kartı merak ettim. Onu da alalım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, deste enerjisi yorumlayarak başlayalım. Siz sevgili balıklar için kupası arkadaşlar, su grubunu sizi temsil ediyor. Güzel başlangıçlar var hayatınızda. Hem duygusal hayatınızda hem de kariyer hayatınızda sizi duygusal olarak da tatmin edecek, yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz bir fırsat görünüyor Mayıs ayı içerisinde. Evet sevgili balıklar, böyle zor bir durumdaysanız ilahi bir destek bekliyor olabilirsiniz. Yani öyle bir mucize olsun ki ben şu sıkıntımdan kurtulabileyim. Bu madde olabilir, ikili ilişkinizde olabilir, yuvanızda olabilir, yani aile içerisinde bir mesele olabilir arkadaşlar. Burada sanki böyle bir mucize bekliyorsunuz. Allah'ım bana bir kapı aç, bana bir yardım eli gönder ya da bana bir fırsat sun ki ben bu çıkmazdan çıkabileyim gibi. Çok güzel bir destek var arkadaşlar. Bir manevi destek, bir ilahi destek var burada size. Nerede sıkıntıda olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa inşallah Mayıs ayı içerisinde kurtulursunuz bu sıkıntıdan, bu dertten. Bakalım. Kupasının ardından hangi kart gelecek? Değnek sekizlisi ama bugün kartlarımız böyle ters olmuş. Bakın değnek sekizlisi haber arkadaşlar ve bu haber, bu gelişme güzel yönde. Çünkü değnekleriniz tomurcuklanmış. Özellikle de 8'i vakitleri, 8 gün, ayın 8'i, 18'i, 28'i. Hatta şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, bu videoyu izlediğinizden itibaren 8 saat içerisinde o beklediğiniz yardım, o beklediğiniz destek geliyor.
Bu daha çok kariyerle ilgili, parayla ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bakın sabrediyorsunuz. Yani sanki böyle tohum ekmişsiniz, meyve vermesini bekliyorsunuz. Büyük bir sabırla dualar ediyorsunuz burada. Dua kapılarınız açık, beklediğiniz yardım, beklediğiniz fırsat geliyor. Şu kartı da merak etmiştim. Bunu da açalım. Bakın sıkıntı var burada. Ve bu sıkıntı sizi derinden üzen bir sıkıntı. Yani bunu sadece ikili ilişki olarak düşünmeyin bu kılıç üçlüsünü arkadaşlar. Burada tılsım verdiği için böyle parayla ilgili, işle ilgili çok büyük bir sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Şimdi kartlarımızı tek tek yorumlayalım siz sevgili balıklar için. Evet, Mayıs ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? İki kart geldi. Şeytan kartı, araba, değnek dokuzlusu, değnek onlusu, değnek ikilisi. Sevgili balıklar, burada bir niyetiniz var. Ve bu niyetinizle ilgili sizi durduran korkularınız, endişeleriniz ve sorumluluklarınız var. Yani sanki böyle isteklerinizle ilgili, tutkularınızla ilgili, geleceğe dair niyetlerinizle ilgili adım atmak istiyorsunuz, harekete geçmek istiyorsunuz. Belki de bir taşınma niyeti içerisinde dahi olabilirsiniz. Ama burada elinizi kolunuzu bağlayan durum tam olarak sizin korkularınız ve önyargılarınız. Yapabilir miyim? Ya da bu riski almama değer mi gibi korkular, endişeler sizi hareket etmekten alıkoyuyor olabilir. Çünkü burada bir bekleme enerjisi var. Bakın hareket önünde bir bekleme enerjisi. Yani sizi durduran şey korkularınız, ön yargılarınız. Bu yeni bir iş için olabilir, bir yatırım için olabilir, kendi işinizi kurmak olabilir. Yani daha çok temelinde parayla, kariyerle ilgili bir durum var diyor kartlarımız bizlere. Çok fazla kaygılı, endişelisiniz arkadaşlar. Yani bu uykularınız dahi kaçıyor olabilir bu durumla ilgili. Ama kartlarımız diyor ki bize kaygılanmak yerine, endişelenmek yerine, hatta korkmak yerine harekete geçin. Bakın harekete geçerseniz bolluk, bereket var. Size öyle güzel bir kapı açılacak ki maddi olarak da kendinizi güvende hissedeceğiniz bir süreç olacak sizler için. Ama burada korkularınızdan arınmanız gerekiyor. Bakın değnek ikilisi ve şeytan kartı. Yani burada düşündüğünüz şey sizi kendine esir eden, zincirleyen şey korkularınız. Şeytan kartı bizim karanlık yönümüzü temsil eder arkadaşlar. Yani bizi durdur. Şimdi bu kartlar üzerinden yorumladığımda sizi durduran şey ne? Korkularınız, ama bu korkularınızın sebebi temelinde, bilinçaltınızda ne tam olarak? Bunu sorgulamanız gerekiyor. Kendinize bir öz eleştiri yapmanız gerekiyor ve harekete geçmeniz gerekiyor. Çünkü harekete geçtiğiniz an bolluk, bereket var size. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum.
Uzun zamandır da bir niyetiniz, sabrettiğiniz bir niyetiniz arkadaşlar, artık beklemek yerine harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor Mayıs ayı içerisinde bu durumla ilgili. Evet, bakalım kartlarımız bizlere başka neler söyleyecek. Tılsım sekizlisi, Kılıç Şövalyesi, Ölüm kartı ve Kılıç Altılısı. Bakın bir bitiş ve yeni bir başlangıç var. Yani dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz. Bu bitiş, bu sonlanma arkadaşlar, sanki o zihninizdeki bulanıklığı, o içinizi kemiren öfkeyi, kızgınlığı bitirecek. Ölüm kartı arkadaşlar çok korkulan bir kart olmasına rağmen aslında böyle şans kartıdır. Yani ben bunu böyle yorumlarım. Çünkü size zarar veren, sizi üzen bir durum bitiyor arkadaşlar. Sizin tarafınızdan verilen emekle sürdürülen bir durum. Bu iş, ilişki, arkadaşlık, her şey olabilir. Bu durum size zarar vermesine rağmen siz emek veriyorsunuz. Siz çaba gösteriyorsunuz ki devam etsin diye. Aslında artık kabulleniş kartıdır. Yani bu durumun sonlanması gerektiğinin bilincine varıyorsunuz ve burada bitmekle beraber evet gidiyorsunuz kaygılı, endişeli bir şekilde. Ama kartlarımız diyor ki korkmayın. Çünkü bu belirsizlik sizi kurtarıyor, korkutuyor ve kupası. Aslında korktuğunuz şey size çok güzel bir kapı açıyor arkadaşlar. Sadece cesaretli olmalısınız. Bakın emek veriyorsunuz, çaba gösteriyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Ama burada diyorsunuz ki ölüm kartıyla beraber sadece ben emek veriyorum. Sadece ben çaba gösteriyorum. Peki bu tam olarak ne? Evet, burada bir tılsım sekizlisi var. Bu çalıştığınız yerle ilgili olabilir. Üzerinde çalıştığınız bir proje, bir sınav durumu olabilir. Ama sanki benim hissiyatım daha çok arkadaşlar. Şuradan bir kart çekelim. Aile içerisinde bir mesele. Bu da çok bir parayla ya da işle ilgili olabilir. Bakın iki kart kendini attı. Kılıç dörtlüsü ve tılsım ikilisi. Dinlenmelisiniz arkadaşlar. Yorgun bir süreç içerisindesiniz. Sizi yoran bir süreç içerisindesiniz. İkilemleriniz var. Korkularınız, tedirginlikleriniz var. Ama bu bitiş, bu sonlanma, bu gidiş size iyi gelecek. Tabii ki de kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Hepsi sizinle size uymaz. Böyle bir şey mümkün değil zaten. Ama sanki hissiyatım doğrultusunda bu biraz aileden uzaklaşma durumu olacak. Yani burada bir evlilikten ziyade sanki bekar bir insanın, ailesiyle yaşayan bir insanın artık bir anlaşmazlık sonucunda ailesinden uzağa gittiğini gösteriyor kartlarımız. Yani hissiyatımda o yönde arkadaşlar. Ama temelinde bir parayla ilgili, işle ilgili sıkıntı var burada.
Evet, bakalım siz sevgili balıklar için kartlarımız bizlere başka neler söyleyecek. Aşk hayatınızda nasıl gelişmeler var? Buna da bakalım. Kafanız karışık. Bekliyorsunuz, tedirginsiniz. Beklediğiniz bir adım var arkadaşlar. Bir şeyleri askıya almışsınız. Bakın yine kılıç üçlüsü verdi. Gördünüz mü? İlahi adaletin tecelli etmesini bekliyor olabilirsiniz. Beni yalnız bıraktı, bana sırtını döndü. Ben ona tam ihtiyaç duyarken o bana sırtını döndü gitti. Evet, karşınızdaki niyetinizdeki kişi biraz egoist olabilir. Bakın burada iki aslan burcu enerjisi verdi. Değnek altısı da aslan burcunu temsil eder. Yani sanki karşı taraf egoist, hatta böyle narsist enerjide biri olabilir. Aslan burcu demiyorum arkadaşlar. Burada hani o enerjilerde yani bir insan da olabilir. Ve bu kişi tam sizin ona muhtaç olduğunuz, ihtiyacınız olduğunuz bir anda sırtını dönüp gitmiş. Ve bu kişi hani şöyle söyleyebilirim ki çevresine, sosyal hayatını size tercih etmiş olabilir. Ve siz burada diyorsunuz ki bana sözler verdi ve hiçbirini tutmadı. Ben artık ilahi adaletin tecelli etmesini istiyorum. Beni üzdü, beni kırdı, beni yaraladı. O da yaralansın, o da kırılsın. Şöyle bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, tılsım üçlüsü, yani üçüncü sebeplerden dolayı daha çok size sırtını dönmüş. Yani kişiye şöyle bir şey sunmuş olabilirsiniz. Arkadaşlarına, sosyal hayatını benden öncelik tutuyorsun. Ya da bana verdiğin hiçbir sözü tutmuyorsun gibi. Yani bu temelli bir bitiş, bir sonlanma olmuş olabilir. Ya da evliyseniz sizi ailesini ikinci plana da atıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü burada daha çok üçüncü durumlar etkisi var. Ve denge kartı diyor ki içiniz rahat olsun. Çünkü her şey dengeye girecek. Kişi sizi kırmış, kalbinizi kırmış. Şu anda gurur yapıyorsunuz haklı olarak. Peki. Burasıyla uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Niyetinizdeki kişi pişman olup gelecek mi? Size sırtını dönmüş gitmiş. Peki kişi pişman olacak mı? Bunu da soralım. Şu anda sizi özlüyor arkadaşlar. Şu anda hatıralarınızı, anılarınızı birlikte geçirdiğiniz vakti özlüyor ve bir iletişim kuracak sizinle. Bakın 8'li vade çıktı. Görüyor musunuz tekrardan? Yani sizin bu süreçte işleriniz hareketlenecek. Bu iş, kariyer, para, ikili ilişkiler hareketli bir süreç sizi bekliyor. Ama kılıç kraliçesi. Yani siz çizginizi belirleyeceksiniz. Çünkü kişi sizi kırmış, yaralamış derinden bir şekilde. Bütün sıkıntılarınızı içinize atmışsınız. Gözyaşlarınızı içinize dökmüşsünüz ve gurur yapıyorsunuz haklı olarak. Artık güç bende diyorsunuz. Bakın değnek kralı.
Çizginiz belli. Sen pişman olsan da benim koşullarım belli. Ya koşullarımı kabul edersin, şartlarımı kabul edersin ya da artık geri dönülemez bir yola gireceğiz. Çünkü burada sevmenize rağmen mantıklı hareket ediyorsunuz. Ama kupa ikilisi yok, bir anlaşma olacak. Yani bu iletişim aslında o aradaki buzları eritecek, o inatları kıracak, sevgi, aşk kazanacak arkadaşlar. Burada net bir şekilde söyleyebilirim. Şuraya bir kart daha çekelim. Çok mutlu olacaksınız. Dileğiniz, hayaliniz gerçek olacak. Şu anda inat ediyorsunuz, gurur yapıyorsunuz haklı olarak. Çünkü kişi size sırtını dönmüş gitmiş, sizi yaralamış. Ama kalbinizi tekrar kazanacak. Peki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Yani bilinçaltında ne var? Bu noktaya gelmenizde tam olarak etki eden durum ya da durumlar neler? Bize ne söyleyecek? Neyi sakladı sizden? Bakalım. Kalbinizi neden kırmış? Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar burada daha çok üçüncü durumlardan dolayı size sırtını dönmüş. Yani hayat, sosyal hayatını, arkadaş çevresini, belki kendi ailesini öncelik tutmuş. Ve siz burada koşullar sunuyorsunuz. Şöyle bir tane daha çekelim. Duygularımdan emin değilim. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Evet, kişi gel gitti yapıda biri olabilir. Çünkü verdiği sözleri tutmamış arkadaşlar. Bu yüzden de kafanız karışık. Artık böyle değişme dönüşme gitmişsiniz bu kişiyle ilgili. Yani kendinize sınır çizmişsiniz, koşullar belirlemişsiniz. Kişinin size karşı duyguları devam ediyor. Yoğun duygular içerisinde kupa dokuzlusuyla beraber. Ve kişi pişman olup geri gelecek. Bu net bir şekilde söyleyebilirim sizler için. Şimdi genel enerjilere niyeten 3 kart çekelim. Bakalım genel enerjilerde neler var Mayıs ayı için siz sevgili balıklara. 3 kart çekelim. Kılıç onlusu, Kılıç Prensi ve Kupa Kralı. Arkadaşlar beklediğiniz bir haber varsa bu haber gelecek ve bu haberin gelmesiyle beraber hayatınızda zorlu bir süreç bitecek. Bakın bu bir işle ilgili olabilir, kariyerle ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir, yurt dışı bir projeyle, eğitimle ilgili olabilir. Yani gelecek olan haber hem sizin hayatınızda zorlu bir süreci bitirecek hem de sizi duygusal anlamda da tatmin edecek. Yani böyle çok istediğiniz, çok arzuladığınız bir durum bu. Beklediğiniz bir haber ve bu dönemde bu haber geliyor siz sevgili balıklara. Evet, Mayıs ayı için genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.